Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar. Arkadaşlar, çok uzun bir süredir Anthony Joshua ile ilgili bir haber paylaşmadım. Tabii ki Anthony Joshua hayranları da belki merak eder diye bir program paylaşmak istedim arkadaşlar. Anthony Joshua Sky Sports Boxing YouTube kanalında bazı soruları cevapladı. Yani internette Anthony Joshua ile ilgili en çok aranan sorularmış bunlar ve Anthony Joshua da arkadaşlar bu sorulara cevap verdi. Ben bunları sizlerle paylaşmak istedim değerli arkadaşlar. Tabii ki sunucu ilk olaraktan Anthony Joshua'nın hobileri nelerdir diye bir soru sordu arkadaşlar. Joshua da boş zamanlarımda vakit buldukça futbol oynamayı çok seviyorum. Tatillere gittiğimde futbol ayakkabılarımı ve kıyafetlerimi mutlaka yanıma alırım. Yüksek tempolu bir spor. Futbol oynarken de takımla oynadığımız zamanlarda genelde geride durup defans hattını koruyorum dedi. Ve aslında dedi kendimi golcü olaraktan görüyorum. İleri oynamayı çok seviyorum ama dedi genellikle dedi defansta kalıyorum takım halinde oynarken diye bir cevap verdi arkadaşlar. Tabii ki daha önceleri tenis oynadım, golf oynadım ama dedi artık onlara oynamayı bıraktım. Artık dedi futbolu çok seviyorum dedi değerli arkadaşlar. İkinci soruda Anthony Joshua'nın en gözde tatil yeri neresidir veya nerelerdir diye bir soru geldi. Joshua da son zamanlarda İspanya diyebilirim. Neden İspanya? Çünkü bana çok yakın. Burada işlerimi bitirdikten sonra uçağa biniyorum ve saat 5-6 gibi İspanya'da oluyorum. Bu da benim için çok iyi oluyor. İspanya'da kendimi evimde gibi hissediyorum. Orada çok rahatım. Sürekli güneşli hava var. Ailemle İspanya'ya sürekli gidiyorum. Hatta 10 gün kadar en son yine İspanya'da kaldım. Daha sonra da 4 gün Cezayir'e tatile gittim. Gerçekten oraları görmeyi çok seviyorum dedi. Anthony Joshua'nın telefonunda en ünlü kişi veya kişiler kimdir diye bir soru geldi. Joshua da aslında bu soruyu birkaç gün önce ben de kendime sordum. Yemin ederim telefonumda çok fazla ünlülerin telefonları yoktur. Ben sokak çocuğuyum. Öyle çok ünlülerle bir iletişimim yok. Ben sıradan bir insanım. Tabii bu arada sunucu zorladı. Hadi canım dedi, yani sen de dünya şampiyonu bir boksörsün. Mutlaka dedi ünlüler vardır diye konuştu. Arkadaşlar Joshua da Dwayne Johnson'ı, The Rock'u gösterdi. Ben ekran görüntüsünü de paylaşayım. İlk aklına gelen isim bu oldu arkadaşlar. The Rock gerçekten karakter olarak da gerçekten birbirlerine de benziyorlar arkadaşlar. Çok mükemmel bir kişilik. The Rock dedi. Benim telefonda dedi olan kişiler ne kadar ünlü insanlar olsalar da gerçekten çok dürüst, çok dedi alçak gönüllü insanlardır.
Rock ile de dedi bu şekilde dedi tanıştık. Birbirimize numaralarımızı verdik. Bir ihtiyaç olması durumunda çekinmeden iletişime geçebileceğimiz bir dostluğumuz var. Ama dedi onu hiç aramadım. Buna dedi hiç ihtiyaç duymadım. Umarım belki de dedi numarası bile yanlıştır belki dedi. Öyle bir şaka yaptı, yani bir espri yaptı orada ama gerçekten dedi Rock dedi çok mükemmel bir kişilik dedi. Onu dedi gerçekten seviyorum dedi arkadaşlar. Bu arada sunucu dedi ki Rock dedi hiç sizin maçlarınıza geldi mi? Hayır dedi, hiç gelmedi. Ama dedi onun teklife ihtiyacı yok. Her zaman dedi gelebilir. Yeri dedi her zaman hazırdır dedi arkadaşlar. Tabi bu arada sunucu biraz daha zorlayınca aklına bir isim daha geldi. Cristiano Ronaldo geldi arkadaşlar. Bir dönem karşılaştık. Ona kendi numaramı verdim. Yani bilmiyorum, belki de dedi Ronaldo'nun acentasıydı dedi. Yani emin değilim ama dedi hiç aramadım. Numarası da dedi kayıtlı. Benim numaram da onda vardır. Çok önemli organizasyonlar olduğunda dedi ona destek olmak için onun yanında oluyorum dedi. Ronaldo hatta beni bir ara dedi oteline de davet etti. Ben dedi gerçekten inanamadım. Hatta bu Ronaldo olamaz, belki de bunun acentası gibidir diye düşündüm dedi. Böyle de esprili de bir sohbet oldu arkadaşlar. Tabii ki bir başka soruda Anthony Joshua'nın kariyerinin en parlak dönemi hangisidir ve nerededir diye bir soru geldi. Kesinlikle dedi Wembley'dir dedi. Çünkü ben Londralıyım. Wembley stadı da benim evime çok yakın. 20 dakikalık mesafede bulunuyor. Orada yaklaşık 50 amatör çocuk vardık. Bana sıkı bir rakip denk geldi. Çok sert bir müsabaka yaptık ve ben maçı kazandım. İçeride arenada 90 bin kişi vardı. Muhteşem bir ortamdı gerçekten o gün benim için inanılmaz muhteşem bir gündü. Daha önce de dediğim gibi ben sıradan bir sokak çocuğuyum. Serbest stil futbol oynadım. Bir sürü böyle sosyal kalabalık ortamlara girdim. Genellikle kalabalıklardan çok sıkılan bir kişiliğim var. Ama orada ailem yanımdaydı. İnsanlar bana tezahüratlar yapıyordu. Gerçekten hiç olmadığım kadar kendimi orada çok rahat hissettim. Bu anı asla unutamıyorum dedi arkadaşlar. Tabii ki bir başka soruda Anthony Joshua'nın en sevdiği televizyon programları nelerdir diye bir soru geldi. Arkadaşlar Anthony Joshua genellikle böyle güncel dizileri, böyle konulu dizileri çok seviyormuş. Hatta Monaco hayranıyım dedi. Çok seviyorum dedi. Breaking Bad adlı bir dizi var. Bunlar da gerçekten harika diziler. Ben genellikle dizi halinde yayınlananları çok daha çok seviyorum. Çünkü sürekli izleyemiyorum. 20 dakikalık bir sürede izliyorum. Daha sonra yapmam gereken işler oluyor, rutin şeyler. Mesela idmanımı yapıyorum, yemek yiyorum. Kesinlikle 9-10 gibi mutlaka yatağıma giderim. Yatmadan önce de kendime 25-30 dakika, bazen 45 dakika bir süre veriyorum. O sürede bu tarz dizileri izliyorum. Bu arada bazı belgeseller izlediğini söyledi. Daha sonra da zaten bunları izleyerekten uykuya dalıyorum dedi arkadaşlar.
Anthony Joshua rap yapabiliyor mu diye bir soru geldi. Joshua da buna ben dedi çocukken bizim bir rap grubumuz vardı. Adı Time to Slow. Geçen gün arabada giderken rap yapmak istedim. Gerçekten her şeyi unutmuşum. Aklımda çok şey var ama çok eski hareketler ve figürleri artık dedi yapamıyorum. Çok uzun zaman oldu. Artık ben bir dövüşçüyüm ve işime konsantre olmak zorundayım. Bu nedenle dedi rap için vakit bulamıyorum. Eskiden çok iyiydim ama artık dedi gerçekten çok kötüyüm. Arabada dedi rap yaparken kendimi hiç beğenmedim diye bir açıklamada bulundu arkadaşlar. Bu arada Anthony Joshua'nın pişirebildiği yemekler hangileridir? Yemek pişirebiliyor mu gibi bir soru sordu. Hayır dedi. Ben genellikle yemeği seviyorum dedi. Hiç yemek pişiremiyormuş arkadaşlar. Yapabildiğim tek şey ekmek kızartmak ve üzerine reçel, marmelat veya tereyağı gibi şeyler sürüp onları diyor yiyorum diyor. Marmelatı çok seviyorum diyor. Arkadaşlar bu marmelat da İngilizlerin meşhur kahvaltılıklarından. Ya seversin ya nefret edersin. Ben tadına baktım. Tek kalemde nefret ettim arkadaşlar. Öyle tuhaf bir şey. Anthony Joshua onu çok seviyormuş ama çok hani sürekli tüketilen bir kahvaltıda bir ürün. Onu söyleyebilirim. Anthony Joshua Fury veya Wilder ile maç yapacak mı diye bir soru geldi. Boksla ilgili bir soru geldi. Kesinlikle %100 dedi bu maçımız olacak ve ben bunu yapmayı çok istiyorum. Tabii ki dedi biz aynı sikletteyiz, aynı dönemdeyiz ve birbirimizle dövüşmek zorundayız. Hayranlar da bunları zaten bekliyor. Bu da tıpkı futbol takımlarının birbirleriyle maç yapması gibi. Biz ağır sikletin en büyükleriyiz. Elbette Fury ve Wilder ile maç yapmayı çok isterim. Biliyorsunuz Andy Ruiz'le bir maçım olacak. Daha sonra da listem devam ediyor dedi arkadaşlar. Listemde bir sürü isimler var dedi. Ama özellikle dedi Tyson Fury ile Wembley'de mutlaka bir maç yapmak isterim. Bu benim dedi gerçekten dedi en çok istediğim şey olurdu. Çünkü 90 bin seyircinin karşısında böyle bir maç gerçekten muhteşem olurdu. En çok Tyson Fury ile Wembley'de, Londra'daki arenada maç yapmak istediğini söyledi arkadaşlar Anthony Joshua. Arkadaşlar daha sonra Eddie Hearn'le ilgili bir soru geldi. Hani Joshua hayranlarının da birçoğu Eddie Hearn'e tepki gösteriyorlar. Joshua Eddie Hearn'le ilgili neler düşünüyorsunuz diye bir soruya şu şekilde cevap verdi. Ben Eddie'ye çok saygı duyuyorum. İngiliz boksuna gerçekten muhteşem katkıları olan birisidir. Onun yaptıklarından son derece memnunum. Hafta sonu neler yaptığını gördünüz dedi. Yani o Derek Chisora'yla Joseph Parker'ın Basın toplantısından bahsediyor arkadaşlar. Muhteşem gösteriler hazırlıyor. Muhteşem maçlar organize ediyor. Boks dışında da gerçekten çok iyi bir adamdır. Eddie her kişilikle çok kolay iletişim kurabilen bir kişidir. Çok sosyaldir. Çok harika bir patron, çok harika bir iş ortağı ve gerçekten muhteşem bir dosttur dedi arkadaşlar Anthony Joshua. Biz ailecek de zaten sürekli birbirimizle görüşürüz diye sözlerine devam etti. Arkadaşlar son olarak yine bir soru daha geldi. Anthony Joshua'nın hiç sevmediği idman hangisidir veya da hangi çeşit antrenmanlardan nefret eder diye bir soruya da kesinlikle dedi öyle bir şey yok. Bütün idmanları çok seviyorum. Özellikle de dedi bana güç veren, kuvvet veren, işte benim stilimi geliştiren çok daha zor idmanları daha çok seviyorum dedi. Kısaca dedi idmanların her çeşidini çok seviyorum, işimi çok seviyorum dedi arkadaşlar. Bu şekilde sorulara cevap verdi değerli arkadaşlar. Tabii ki burada şimdi sıradan sorulardı aslında bunlar ama önemli sorulardı. Ben burada bir kere daha şunu öğrendim arkadaşlar. Anthony Joshua gerçekten İngiltere'de olmayı çok seviyor arkadaşlar. Onu bir kere söyleyeyim. Hani tekrardan biliyorsunuz rövanş maçına gidecek. Anthony Joshua gerçekten İngiltere'de arkadaşlar, yani bu insanların kişiliğidir bu. Yani her insan aynı değildir ama Anthony Joshua dediğim gibi çok duygusal bana göre. Buradaki söylediği sözlerde de mesela normalde kalabalıklardan çok sıkılan, içine kapanık bir çocuktu ama mesela Wembley'de 90 bin kişinin önünde amatör maçında çok rahattım dedi. İnsanlar bana tezahüratlar yaptılar. İşte öpücük atma gibi, işte böyle alkışlar, hani işte biliyorsunuz oradaki olabilecek şeyleri. Ve dedi bunlar beni dedi çok motive etti. Bunlardan dedi çok olumlu yönde etkilendim dedi. Arkadaşlar ben Anthony Joshua'nın gerçekten İngiltere dışında maç yapmasını da pek taraftar değilim. Çünkü adam orada rahat arkadaşlar. Bu da bir kişilik. Yani bu da bir yaratılış meselesi. Yani böyle Allah vergisi gibi bir şey. Yani kişilikleri değiştiremiyoruz arkadaşlar. Yani sonuç olaraktan Andy Ruiz'le bir maçı var. Umarım Anthony Joshua gibi bir adam gerçekten o maçı kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama tabii ki ringde iyi olan kazanıyor. Anthony Joshua ile ilgili tabii bazı arkadaşlar da yorumlar yapıyor. Hani rakiplerine karşı biraz aşağılayıcı, işte biliyorsunuz dil çıkarmalar, gülmeler, hani böyle alaycı gülmeler falan vardı da yani arkadaşlar sonuçta adam genç. Belki bizler de yapıyoruzdur bu tür şeyler ama gerçekten Anthony Joshua gibi birinin öyle bir yerde yine bu şekilde böyle hani çok hoşgörülü, alçak gönüllü olması gerçekten güzel bir şey arkadaşlar. Yani Ben hatta daha önceki konuşmalarımda da söyledim. Herhalde dedim basın toplantısında birbirlerine girerler diye düşündüm ama Anthony Joshua gerçekten basın toplantılarında da, 3 basın toplantısında da gayet de beyefendi bir davranış sergiledi arkadaşlar. Her ne kadar bazen böyle tuhaf tuhaf konuşup beni gerse de Anthony Joshua aslında sempatik birisi, sevilen birisi. Umarım bu maçta da arkadaşlar kazanır diye düşünüyorum. Çünkü kaybederse gerçekten işi zor. Andy kaybederse gene devam eder, onu söyleyeyim. Yani Andy için pek bir şey değişmez ama Joshua'nın durumu çok farklı arkadaşlar. Tabii ki ben yine böyle gelişmeler olduğunda da bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyorum arkadaşlar. İşlerimden fırsat buldukça. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yorumlarınız gerçekten çok harika. Hepsini tek tek okuyorum arkadaşlar. Cevaplayabildiğim kadarını da cevaplıyorum. Değerli arkadaşlar, lütfen arkadaşlarımıza, dostlarımıza da kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Bunlar da bana çok büyük destek olacak değerli arkadaşlarım. Şimdilik esen kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.